Veri istatistik konusunun ilk testinde birinci soruya bakalım. Aritmetik ortalama nasıl bulunur? Bakın hepsini toplayacağız. Verilerin 12 artı 15 artı 21 artı 24. Kaç tane veri var bakın? 5 tane değil mi? Neye böleceğiz? 5'e böleceğiz. Toplarsak bakın 20, 35, 56, 24 daha 80 bölü 5 yapar. Yani cevap da 16'dır. İkinci sorumuzda bu verinin aritmetik ortalaması 11 ise x ve y'nin aritmetik ortalamasını bulalım. Toplayalım verilerimizi. Artı x artı y artı 15 artı 19 bölü 7 bize 11 olarak söylemiş. Toplayalım 10, 19. Burası 38 yaptı 19'da. Bir de burada 15 var. Kaç? 53 artı x artı y eşittir. 7'yi bu tarafa atıyorum. 77. Bakın x artı y ne oldu? 53'ü bu tarafa atarsak 24 oldu. X artı y'nin aritmetik ortalaması nedir zaten? Hiç x'i y'yi bulmaya da gerek yok. İki tane değer olduğu için ne yapacağız? Her iki tarafı da 2'ye böleceğiz. Yani aritmetik ortalaması 2'ye bölünmüş hali olacak. 24'ü de bölersek bakın toplamlarını 2'ye, cevap da 12'dir. Üçüncü soruda mod ve medyanı bulmak için öncelikle bu veriyi küçükten büyüğe sıralamamız gerekiyor. Medyanı çünkü o şekilde bulabiliyoruz. Bakın bir en küçük değer kaç tane var? Bakın bir tane var. Yazdım. Sonra 2 var bakın 2'den bir tane. 3 var 3'ten 3 tane. 4 var bir tane. Bir 5 var bir de 6 var. Bakın kaç tane veri var? Hatta sayalım 3, 6, burada 9, 3, 6, 9. Tamam, eksik verimiz kalmadı. Şimdi mod neydi? En çok tekrar eden değer. Bakın hangisi? 3 olduğunu görüyorsunuz. Yani mod 3'tür. Medyan nedir? Orta noktası. Bakın 4, 8, 9 tane değer olduğu için bakın şurada 4, burada 4 olacak. Ortadaki nedir? Bakın bizim medyanımızdır. Küçükten büyüğe sıraladıktan sonra. Yani medyan da 3'müş. Yani ikisini de toplarsak arkadaşlar 3 artı 3'ten cevap 6'dır. Dördüncü soruda yaş ortalaması 22 olan 6 kişilik bir arkadaş grubuna yaş ortalaması 17 olan 4 kişi ekleniyormuş. Bu durumda yaş ortalamasını bulalım. Öncelikle ortalama bakın 22'ymiş. Kişi sayısı kaç? 6. Bunların yaş toplamını bulursak bakın ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. 22 çarpı 6'dan bakın 132 olacak. Eklenenlere bakalım bir de bakın yaş ortalaması bu eklenenler 17'ymiş. Kaç kişi ekleniyormuş? 4 kişi. Bunların yaş toplamı nedir bakın? 17 çarpı 4'ten 68 olarak bulunur. Şimdi bakın toplamda yaş toplamı ne oldu? Bakın ikisini de toplarsak 132 68 eklendi. Bakın topladığımız zaman 200 yapar. Peki toplam kişi sayısı kaç oldu? 6 artı 4'ten 10 oldu. Toplam bu kişi sayısı buysa zaten böleriz ikisini. 200 bölü 10'dan ortalamamız yani yeni ortalamamız 20 olarak bulunur.
Beşinci soruda bir sınavda alınan notlar ve kişi sayıları verilmiş bu tabloda. Aritmetik ortalamasını bulalım. Öncelikle bakın kişi sayısı belli. Bu bizim not toplamını bulmamız lazım öncelikle. Toplamı bulalım bakın. Toplam yazdım buraya. Şimdi 4 kişi 50 aldıysa toplam kaç puan vardır burada? 200 puan vardır. Burada 180, burada 350, burası 480 olacak. Burası da 180. Şimdi toplam kaç not dağıtılmış? Bir ona bakalım. Hepsini topluyorum arkadaşlar. Bakın 8, 16, 21, 29. Sonunda da 0 olacak. 3, 7, 10, 11, 13. 1390. Peki kişi sayısı kaç? Kaç kişiye dağıtılmış bu not? 4, 7, 12, 18, 20. Yani toplamı kişi sayısına bölüyoruz. 1390 bölü 20'dir. Bölelim hemen. 139'da 20 6 kere 120 olacak 19. Burada da arkadaşlar 9 kere 180 10 kaldı bakın. Virgül geldi. Bir sıfır attık buraya, yüzde de 25 kere. Yani cevap da bakın ortalama 69,5 diyebiliriz. Altıncı soruda bakın bu tabloda bir şirketin çalışanlara yaptığı memnuniyet anketi verilmiş. Bu ankete göre bu puanların oluşturduğu veri dizisindeki medyanı nasıl buluruz? Öncelikle bakın 1 puandan 15 kişiye verilmiş değil mi? Yani 1, 1 diye gidecek. 15 tane olacak. Şurası bakın 15 olacak. Daha sonra 2, 2 diye gidecek. Kaç tane? 30 tane. 3, 3 diye gidecek. O da 25 taneymiş. 4, 4 diye gidecek. O da 40 tane bakın. 5'ten de en son 5'e kadar 30 tane düşünürsek bakın medyan neydi? Orta noktaydı değil mi? Toplamda kaç var bakın hepsini toplarsak bakın burada 15, 40, 70, 110, 140 olarak buluruz. Yani aslında çift sayı olduğu için 70 burada 70 burada olacak. Ne olacak? İkisinin orta noktası olacak. Yani şöyle düşünün. Bakın 70 tane gidersek zaten 15, 45, 70 yapıyor. Bakın 70. değer şurası oluyor aslında. Yani bakın diğer 70'te şurası oluyor. Bakın şurası 70, burası 70. Medyan nedir bakın? Şu iki değerin ortalaması. Yani 3 ile 4'ün ortalamasıdır bu durumda medyan. Yani 3 artı 4 bölü 2'den cevabı 3,5 olarak buluruz. 7. soruda bir gruptaki kişilerin ağırlıklarının ortalaması 72,5 kilogrammış. Ağırlığı en fazla olan Burak 98, en az olan Burcu ise 52 kilogrammış. Burak ve Burcu gruptan ayrıldıktan sonra grubun ağırlıklarının aritmetik ortalaması ve medyanındaki değişime bakalım. Öncelikle aritmetik ortalama için bakın aritmetik ortalamaya ne demiş? 72,5 demiş. En fazla olan Burak kaçmış? 98'miş. En az olan Burcu kaçmış bakın. Kaç demiş bize? 52. Öncelikle bakın gruptan ayrıldıkları için önce şunların bir ortalamasını bulalım. Burak'la Burcu'nun kaçmış? 52 artı 98 bölü 2'den kaç olacaktır? 150 bölü 2'den 75 olacaktır. Şimdi şöyle düşünün. İkisinin aritmetik ortalaması 75. Bakın grubun aritmetik ortalamasından daha fazla. Fazla olan kişiler ayrıldığı zaman ne olacaktır? Aritmetik ortalama otomatikman azalacaktır. Neden? Çünkü ikisi ayrılmış, büyüktü. Yani bu direkt azalma yönüne geçecektir. Yani aritmetik ortalama azalır diyebiliriz. Medyan arkadaşlar bir baştan bir sondan aldığımız için ortadaki değer hiçbir zaman değişmeyecektir. Bir baştan bir sondan aldığımız sürece bu değişmez. O yüzden ne olacaktır? Aritmetik ortalama azalır, medyan değişmez. Yani cevap A şıkkıdır. 8. soruda aritmetik ortalama, mod ve medyanı sıralayacağız. Öncelikle ne yapıyoruz? Küçükten büyüğe sıralayalım. Bakın küçük 5, daha sonra bakın 10 geliyor. Bir tane 10 var. Virgül koyayım. Daha sonra 15'ten 2 tane var. 20'ye geldim. 20'den kaç tane var? Bakın 20'den bir tane var. 25 bir tane var 25'ten. Bir de 35 40 var. 25, 35 ve 40 var. Bakın kaç tane oldu? 3, 6, 8. Burada 4, 8. Tamam, eksiğimiz olmadığına göre. Şimdi öncelikle aritmetik ortalamaya bir bakalım. Toplamları kaçtır? Bakın 5, 20, 30, 45, 65, 90, 130, 165. Kaç tane veri var? 8 tane değil mi? 8 tane toplamda şey var. Bölersek şimdi kaç olacaktır bakın. Bölelim şurada 8'e 2. Burada 16 gelecektir. 5, 20 küsür bir şey çıkacaktır. 20 küsür. Bakalım diğerlerine. 20'den büyük bir sayı yani. Şimdi modla medyan da zaten tam sayı olacağı için bu küsuratına gerek yok. Şimdi moda bakalım. Mod en fazla tekrar eden bakın nedir? 15'tir değil mi? Modda 15'miş. Bakın aritmetik ortalama neydi? Bu x'ti. Yazayım, mod neydi bakın. Y'yi de 15 bulduk. Medyana bakalım. Bakın 4 burada, 4 burada var. 8 tane olduğu için medyanı ne alacağız? Bakın ortadaki değerlerin aritmetik ortalaması. Yani 15 artı 20 bölü 2 alacağız. Yani neymiş? 17,5. Bu ne? Z. En küçüğü hangisi? Y. İkinci bakın Z. En büyük de aritmetik ortalama. Yani X diyebiliriz. Bakıyoruz. Cevap da A şıkkı. 9. soruya bakarsak bunların aritmetik ortalaması 7'ymiş. Hemen ne yapıyorum? Topluyorum. 2 artı x artı 1 artı 2x eksi 1 artı 2x artı 1 artı 10 artı 3x artı 5. Bölü kaç tane var verimiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bölü 6 diyorum. Eşittir ne demiş bize? 7 demiş. Şimdi toplayalım bakın. 2 var. Şu birler gitti. 2 burada.
3, 13 ve 18 oldu. X'leri toplayalım. X, 3x, 5x ve 8x artı 8x. 6'yı bu tarafa attım. Eşittir 42. 8x ne oldu? 24 oldu. Buradan x'i 3 olarak bulmuş olduk. Yerine koyalım verileri hemen. 2 idi bu. X artı 1 neydi? 3 artı 1'den 4 olacak. 2x eksi 1 nedir? 2 çarpı 3 eksi 1'den 5 olacaktır. 2x artı 1 de 7 olacaktır. Bakın şurada sadece x yerine 3 koyuyorum. Bir de ne vardı? 10 vardı. Bir de arkadaşlar 3 çarpı 3 artı 5'ten 9 artı 5'ten 14 olacaktır. Bize neyi soruyor? Medyanı soruyor. Orta noktası bakın. 3 burada, 3 burada var. Orta noktası nedir? 7 ile 5'in aritmetik ortalaması. Yani kaçtır arkadaşlar? 6 olarak buluruz. 10. soruda bakın bu tabloda not ortalaması var. Bir de 5 adet sınıf var. En başarılı sınıfı bulmak için şu mantıkta ilerleyeceğiz. Not ortalaması ve standart sapması varsa elimizde not ortalaması en yüksek olan tabii ki en başarılı olacaktır. Bakıyoruz kaç tane var? Bakın 3 tane var değil mi? Hem 1 hem 3 hem 5'in aynı bakın. Şunlar aslında en başarılı ama bu durumda neye bakacağız? Standart sapmaya. Standart sapması en düşük olan, yani bu ne demek en düşük olan? Yani hep aynı yakın değerlerde standart sapma yüksekse çok düşük olan da vardır demektir. O yüzden yani standart sapmasının en düşük olan hangisi ise o daha başarılı deriz. Yani bakın 1 olduğu için bakın diğerleri 4'e 3, yani birinci sınıf en başarılı diyebiliriz. 11. soruda bakın bu tabloya göre öğrenci sayısı var elimizde, puan var. Yani bir öğrenci sınavdan 80 puan almış, 2 öğrenci 40, 3 öğrenci 50 diye gidiyor. Bu arkadaşlar veri grubunun çeyrekler açıklığını bulalım. Öncelikle küçükten büyüğe doğru sıralamamız gerekiyor. Bakın 40'tan başlayalım. 40'tan kaç tane var? 2. Yazalım. 40, 40. 50'den kaç tane var? 3. 50, 50, 50. Bakın 60'tan da 4 tane var. Ve 80'den de bir tane var. Bakın veri grubunu oluşturmuş olduk. Çeyrekler açıklığını nasıl buluyorduk? Öncelikle medyan değerine bir bakacağız. Orta nokta hangisi? Bakın kaç tane var elimizde? 5, 10 tane var değil mi? Yani medyan neresi olacak? Bakın şu arası olacak. Şu 50 ile 60'ın arası olacak. Şimdi geri kalanları 2'ye bölmemiz lazım. Ne kaldı burada? 5. Bunun medyanı neresi? Son çeyreğin yani. Şurası neresi? Bakın 60'tır değil mi medyanı? Peki diğer grubun, ilk grubun neresi? Bakın burası 50. Ne yapıyorduk? Bu grubun, son grubun medyanından ilk grubun medyanını çıkartıyorduk. Yani 60'tan 50'yi çıkartacağız. Yani cevabı da 10 olarak bulacağız.
12. soruya bakarsak 5 tane öğrenci 5 adet sınava girmiş. Hangi öğrenci daha başarılı, nasıl buluruz? Öncelikle tabii ki aritmetik ortalamalarını bulmamız gerekiyor. Bakın Fadime'nin sınavlardaki ortalaması kaç? Toplayalım öncelikle sınavlarını. Bakın 40, şurada 130 var bakın gördüğünüz gibi 170 oluyor. 220, 290, yani 290 bölü 5'ten 58'miş ortalaması. Özgür'e bakalım 20, 80, 110, 150, 240. 240 bölü 5'ten bu da arkadaşlar 48 yapar. Arif'e bakalım 60, 130, 180, 240, 290 bu da 290 bölü 5'ten bu da 58 yapacaktır. Damla'da 60, 140, 160, 100 de burada 260 bölü 5. O kaçtır arkadaşlar? Bakın bölelim hemen 260 bölü 5. 25, 10, 52. 52 olacaktır. Gamze'ye bakalım. 80, 120 burada 200. Burada da 90 var bakın bu da 290. 290 bölü 5'ten 58. Bakın en başarılı hangisi? Bakın 3 tane aritmetik ortalaması en yüksek olan var değil mi? 58. Şimdi buradan nasıl bulacağız hangisi daha başarılı? Tabii ki standart sapmaya bakacağız. Şimdi öncelikle bakın Fadime'ye bakın 40 var 75 almış. Bakın sapması çok yüksek olacaktır. Hiç hesaplamaya da gerek yok bunu. Bakın aradaki değerler fark var. 40, 75. Mesela Arif'e bakın 60, 50, 70 bakın sapması daha az. En düşük değerle en yüksek değer arasında bakın 20 var. Gamze'ye bakın. Gamze'de zaten uçurum var mesela. 80 almış, 35 almış. Sapması çok daha fazla. Ne yapıyorduk? Sapması düşük olan en başarılı. Yani kimmiş bakın C şıkkı Arif. 13. soruda bakın ortalama ve standart sapma formülleri verilmiş. Zaten sınavda da arkadaşlar bu formüller verilerek çıkar karşınıza. Bu kümenin Nil'in günlük koşma sürelerinin olduğu kümenin standart sapmasını nasıl buluruz? Standart sapma için öncelikle ortalamayı bulmamız gerekiyor. Şimdi ortalamaya bakalım. Kaç toplam bakın 80, 90, 150, 200 değil mi? 200'müş toplamı. Kaç gün var? 5 gün. 5'e bölersek bakın ortalamayı yani x ortalamayı 40 olarak buluruz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? S'yi bir yazalım. Kök içerisinde bakın x1 nedir? Her veriden bu ortalamayı çıkartıp karesini alacağız. Daha sonra toplayacağız arkadaşlar. Bir de n-1'e böleceğiz. Şimdi her veriden 30'dan başlayalım. 30 eksi ortalama neydi? 40. Karesi. Artı dedim. Ne var elimde? 50 eksi 40'ın karesi artı dedim. Ne var? 10 var. 10 eksi 40'ın karesi. Bir de 50 var gene. 50 eksi 40'ın karesi artı en sonda 60 var. 60 eksi 40'ın karesi.
Bölü diyorum. N neydi bakın 5 tane olduğu için n eksi 1 nedir? 4'e böleceğiz burayı. Şimdi bakın alalım. Burası nedir? 10'un karesinden zaten 100 direkt. Artı dedim. Burası da aynı şekilde 100. Burası bakın 10 eksi 40 nedir? Eksi 30'un karesi zaten 900 olacaktır. Artı olacak. 900 dedim. Artı yine 10'un karesi oldu bakın. 100 oldu. Artı dedim 60 eksi 40 20 karesi de 400'dür. Bölü 4. Bir de bunun neyi var tabi? Kökü. Şimdi üst tarafı toplayalım. 200, 1100, 1200, 1600 bölü 4 yaptı. 1600 bölü 4 nedir? Bakın kök 400'dür. 400'ün kökü nedir arkadaşlar? Direkt 20 olarak standart sapma cevabını verebiliriz. 14. soruda ağırlıkları farklı olan bir arkadaş grubunda ağırlığı en fazla olan kişi 96 kilogrammış. En az olan ise 36'ymış. Ağırlığı en fazla olan gruptan ayrıldığında diğerlerinin ortalaması 52, az olan da ayrılırsa 64 oluyormuş. Kaç kişi var bulalım. Şimdi öncelikle elimizdeki verileri yazalım. En fazla olan nedir? 96 kilogram değil mi? En az olan nedir? Bakın 36 kilogram vermiş bize. Şimdi kişi sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ona biz x dersek bir de elimizde bizim ne lazım? Yaş toplamları lazım değil mi? Onu da bilmiyoruz. Ona da ne diyelim? Y diyelim ona da. Şimdi yaş toplamı da lazım olacak çünkü bize. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ağırlığı en fazla olan gruptan ayrıldığında yaş toplamı ne olur bakın. Y iken 96 ayrılıyorsa 96 düşecektir. Y eksi 96 olacaktır. Kişi sayısı ne olacak? Şimdi ortalamayı bulursak şimdi. Kişi sayısı ne olacak? X'ti bakın. Bir kişi ayrıldı. X eksi 1 oldu. Diyor ki bu kalan kişi diğerlerinin ortalaması ne diyor bize? Bakın 52 diyor. Yani 52'ye eşitmiş. Buradan y eksi 96 eşittir 52x eksi 52 gelecektir. Y eşittir 52x artı 44 olarak bulunur. Bir de arkadaşlar diğerine bakalım. Az olan ayrılırsa ne oluyor bakın. Y'den bu sefer 36 çıkacak. Kişi sayısı değişecek mi? Yine x eksi 1 olacak. Bir kişi ayrılacak. Eşittir 64 oluyormuş diğerlerinin ortalaması. Buradan da bir y'yi bulalım. Eksi 64'ten y eşittir bakın 64x eksi 28 olacaktır. Bakın bize ne lazım zaten? Kişi sayısı x'i sorduğu için direkt y'leri burada eşitleyip x cinsinden değer elde edebiliriz. Yani 52x artı 44 y burada ne eşitmiş burada? 64x eksi 28'e. Bakın 52x'i bu tarafa atıyorum. 12x kaldı. 28'i de bu tarafa atarsam bakın 72 oldu. Yani 72 bölü 12'den x'i de 6 olarak buluruz.
15. soruda tam sayılardan oluşan veri grubunun küçükten büyüğe sıralanışı şu şekilde verilmiş. Bakın diyor ki bu grupta sadece iki değer birbirine eşitmiş. Aritmetik ortalama, mod ve medyan da birbirine eşitmiş. Z'yi bulalım. Zaten küçükten büyüğe doğru sıralandığı için orta noktası neresi? Y bakın. Yani medyanı Y olarak bulduk. Moda bakalım. Mod nedir? Önce bir yazalım tekrar şunları bir. 13, Z, 34. Mod nedir bakın? Modda iki tane değer olması lazım. Yani en fazla değer olduğu için. Ama diyor ki sadece iki değer birbirine eşit. Yani o da y'ye eşit olacağı için y'den iki tane olması lazım. Yani y burada bakın 10 ile 13 arasında ya 10 olur ya 13 olur. 11 ile 12 olmaz. Zaten mod olacağı için bir tane değer olmuş olacak. O yüzden olmaz. Ya 10 ya 13 olabilir. Bir de aritmetik ortalamaya bakalım. Aritmetik ortalama neydi bakın? Hepsini toplayalım. 13, 26, 34 de burada 60 artı x artı y artı z eşittir. Ya bölü 7, 7 tane sayı olduğu için eşittir. O da medyana eşit olacak. Hepsini birbirine eşit demiş. Y oldu. Yani buradan düzenlersek 60 artı x artı z dedim. Şu y'yi de bu tarafa atacağım. 7 ile çarpıp eşittir 6y olacak. Şimdi buradan y 10 mu alabilir, 13 mu alabilir? Onu bulalım. Y 10 olursa bakın burası 60 olacak. Şunlar sadeleşecek. X artı Z 0 olacak. Olabilir mi? Olamaz. Neden? İkisi de çünkü sıfırdan büyük sayılar gördüğünüz gibi. Yani Y 13 alırsa bakın ki Y 13 alıyor. 10 alamadığı için 78 olacak. 60'tan çıkartırsak X artı Z de 18 olacak. Şimdi X artı Z'nin 18 alabileceği değerlere bakalım. Bakın X zaten ne olacaktır? 3'ten büyük olacaktır. Yalnızca iki değer birbirine eşit ya, 3'e eşit olamaz. O yüzden X bakın 4 ise Z ne olacaktır? 14 olacaktır. Bakın sağlıyor mu? Sağlıyor. 13 ile 34 arasında. Bir bakalım başka değer alabiliyor mu? X 5 ise bakın Z ne olacaktır? 13 olacaktır. Ama 13'e eşit olamayacağı için, çünkü sadece Y eşitti bakın. O zaman 3 tane değer birbirine eşit olmuş oluyor. O yüzden daha fazlası olmayacaktır. 6 olsa zaten 12 olacak. Gitgide azalacak şurası. Z zaten 13'ten büyük bir sayı. O yüzden Z arkadaşlar sadece 14 değeri alır diyebiliriz. 16. soruda X, Y, Z'nin standart sapması 5'miş. X artı 5, Y artı 5, Z artı 5'in standart sapmasına A demiş. Bakın burada hiç standart sapma formülünü kullanmanıza gerek yok. Her değere bakın, veri grubundaki bütün değerlere aynı sayı eklenmişse bakın 5, 5, 5 eklenmiş. Standart sapma değişmeyecektir. O yüzden bu da arkadaşlar A yine 5 olarak kalacaktır. Peki çarpılırsa ne olur? Herhangi bir değerle çarpıldı diyelim. 3 ile çarpılmış bakın X, Y, Z'de bütün verilerde bir sayıyla çarpılırsa standart sapması o sayıyla çarpılır. Yani 3 ile çarpılır. 5'ti standart sapması. 3 ile çarpıldığı için 3 çarpı 5 15 olacaktır. Bakın A 5'ti, B de 15'ti. Toplarsak cevap da 20'dir.
17. soruda bu veri grubu için mod, medyan, aritmetik ortalama gibi değerler verilmiş. Kaç tanesi doğru? Bakalım. Öncelikle şunu bir küçükten büyüğe sıralayalım. 2'den bir tane var. 3'ten bakın bir tane var. Daha sonra ne var? 5 var. 5'ten 2 tane olacak. 6 var bakın bir tane. Ve 3 tane de 8 var. Kaç tane oldu? 8 tane değer. Burada da 8 tane. Şimdi öncelikle moda bakalım. Modu 8 mi? Evet 8 bakın. 3 tane var moddan. Yani 8'den 3 tane var. Bu doğru. Medyanı 6 mı? Bakalım medyanı 4 burada, 4 burada olacak. Bakın şu ikisinin aritmetik ortalaması ne olacaktır? 5,5 olacaktır. Bu yanlış. Aritmetik ortalamaya bakalım. Toplayalım. 5, 10, 15, 21, 29, 37, 45. 45 bölü 8 arkadaşlar. 5 midir? Zaten hiç hesaplamaya bile gerek yok. 5 olmadığı için bu arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış. Açıklığı 6'dır. Açıklık neydi? Son değer eksi ilk değer. Yani 8 eksi 2. Neymiş bakın 6. Yani bu doğru. Çeyrekler açıklığı neydi bakın? Medyan yani orta noktadan çiziyoruz. Şurada arkadaşlar şuranın medyanı neresi? Bakın 8 ile 8'in ortası. Yani aritmetik ortalaması 8 olacaktır. Burası neresi? Bakın 5, 5, 3, 2. Yani şurası 3 ile 5'in aritmetik ortalaması nedir? 4'tür. Yani 8'den 4'ü çıkartacağız. Çeyrekler açıklığı da 4 olacak. Yani neymiş? Bu da doğruymuş 4 dediği için. Yani 1, 2, 3 tanesi doğruymuş. 18. soruda bakın bir mağazaya gelen günlük müşteri sayıları gösterilmiş. Bakın 5 gün boyunca her gün önceki günden fazla olmak üzere bu mağazaya 2 gün daha müşteri geliyormuş ve yeni bir veri grubu oluşturuluyormuş. Yeni grubun aritmetik ortalaması ve açıklığı verilmiş. Mağazaya 6. gün gelen müşteri sayısını bulalım. Önce bir yazalım. 5, 9, 16, 22 ve 27 gelmiş. Ne olacak arkadaşlar? 6. gün X, 7. gün Y geldi dersek biz ne bulacağız? Bakın X'i bulacağız buradan değil mi? Aritmetik ortalamasını 20 vermiş. Yani toplarsak bakın 5, 14, 30, 52, burada da 79. 79 artı X artı Y kaç gün oldu bakın? 7 eşittir bize 20 olarak vermiş. Yani buradan 79 artı X artı Y eşittir 140 oldu. Çıkartırsak bakın X artı Y ne olacaktır buradan? 61 olacaktır. Şimdi X artı Y'yi bulduk. Bir de diyor ki açıklığı. Açıklık neydi? Y'den 5'i çıkartıyorum. Y en büyük olandı. Büyük, küçükten büyüğe gittiği için her gün bir öncekinden fazla geliyor. Çünkü Y eksi 5'ten ne demiş? 28 demiş. Yani Y'yi bakın 33 olarak bulduk. Burada yerine koyarsak 33. Yani X eşittir 61 eksi 33'ten X'i 28 olarak yani 6. günü bulabiliriz. 19. soruda ardışık 3 tane çift sayının standart sapması nasıl bulunur? Bu sayılara x dersek x artı 2 ve x artı 4 dersek bakın. Öncelikle neye ihtiyacımız var? Ortalamasına. Aritmetik ortalaması nedir?
Üçünün toplamı bölü 3 tane sayı olduğu için 3'tür. Toplarsak yani 3x artı 6 bölü 3'tür. 3 ile sadeleştirirsek bakın yani x artı 2'ymiş bunların ortalaması, zaten orta noktası. X artı 2'ymiş. Şimdi gelelim standart sapma formülümüze. Bu zaten muhtemelen verilecektir sorularda, yani sınavda. Yani x eksi her birinden ortalamayı çıkartıp karesini alacağım. Yani x'ti birinci değerimiz bakın. X'ten ortalama neydi? X artı 2 çıkartıyorum. Direkt eksi olarak yazdım. Karesi artı dedim. İkinci değerimiz x artı 2'den eksi x artı 2'yi çıkartıyorum. Eksi x eksi 2 oldu. Karesi dedim. Artı bir de x artı 4'ten x artı 2'yi çıkartıyorum. Bölü dedim. N eksi 1. N eksi 1 nedir? N 3 olduğu için n eksi 1 de 2'dir. Bakın x'ler gitti. Şu x'ler de gitti. 2'ler de gitti. Burada 0 kaldı zaten. Şu x'ler de gitti. Burada 2 kaldı. Bakın burada da eksi 2'nin karesi 4. Kök içerisinde olacak tabi. Artı bu 0 yazmıyorum. Bir de burada da 4 var bakın. Bölü 2. 8 bölü 2'den kök 4 gelecektir. Yani cevap da standart sapması 2 olarak bulunur. 20. soruya bakarsak bu veri grubunun iki tane tepe noktası yani modu varmış. X artı Y hangisi olabilir bulalım. Öncelikle bir moda bakalım hangisinden kaç tane var bakın. Önce bir sıralayalım daha kolay görmek için. 3'ten bir tane, 4'ten 2 tane, 5'ten 2 tane bakın. Bir de ne var? 7 var. 7'den bir tane, bir de 8'den 2 tane var. Bir de ne var? X ile Y var. Onları da buraya yazdım ayrıca. Bilmiyoruz şimdi onların ne olduğunu. Şimdi bakacağız. Kaç tane var arkadaşlar? 2 tane 4, 2 tane 5, 2 tane 8 bakın. 2 tane 4, 2 tane 5, 2 tane de 8 var. Şimdi diyor ki 2 tane modu var diyor bize, değil mi? Yani burada bakın 3 tane var. Yani X ve Y şu üçünden ikisi olmalı arkadaşlar. Yani neden? Çünkü ikisi olduğu zaman mesela X4, Y de 5 olursa bakın 2 tane tepe noktası. İkisinden de üçer tane olacağı için 4 ve 5 modu olacaktır. O yüzden ikisinden biri olabilir. İkisi de eşit olamaz ama o zaman ne olacak? 4 ile 4 oldu diyelim ikisi de. Bu sefer ne olacak? Bir tane tepe noktası sadece 4 olacaktır. Şimdi hangisi olabilir? Bakalım bu kombinasyonları kuralım. X4, Y5 olabilir. Toplamları ne olur? 9 olur. X4 iken Y8 olabilir. Toplamları 12 olur. Bir de X5 iken Y de arkadaşlar 8 olabilir. Tabi X5 iken Y4 falan da olabilir de toplamları aynı olacağı için yazmaya gerek yok. Bu da 13'tür arkadaşlar. Bakalım hangi değer var burada? Bakın 9, 12, 13. Bakın C şıkkı yani 9 olabilir diyebiliriz.